Bugün sizler için göz kamaştırıcı ve kafa karıştırıcı fotoğraflardan oluşan eğlenceli bir liste hazırladık. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Çizim gibi duran bu çantaların gerçek olduğunu söylesek inanır mıydınız? Hayatınızda hiç iki başlı bir at görmüş müydünüz? Bu lezzetli duran çikolatalı kruvasanlar ise küçük tembel hayvanlara benziyorlar. Sırada yaptığı işten çok mutlu olan bir karbüratör fotoğrafı var. Köpek sizce de trendeki en heyecanlı yolcu değil mi? Mutsuz, üzgün bir yolcu. Sırada eğlenceli geçen bir rock konseri var. File atılan suyun file benzemesi sizce de ilginç bir tesadüf değil mi? Bu vampire benzeyen arabayı gördükten sonra vampirlerin var olduğuna inanabilirsiniz. Çatısında küçük pencereleri olan bu ev ise yoldan geçen herkesi kısık gözleriyle izleyen bir insana benziyor. Tepedeki arkadaşlarının yanına gitmek için dik kayaya tırmanan kaktüs. Düşündüğünüz gibi öğretmenin pantolonu ıslak değil. Sadece sınıftaki sıraların cam masaya yansıması. Evin içindeki aydınlatmanın camdan dışarıya yansıması ise sanki gökyüzünde UFO varmış gibi bir görüntü oluşturmuş. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.